Jeo Taşıma yazılımı beş sıfır versiyonunda eklediğimiz yeni özelliklerinden birisi olan E-tablo ile veri girişini anlattığımız videomuza hoş geldiniz. E-tablo veri girişi, veri girişini çok hızlandırıyor ve rahat bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Ağırlıklı olarak E-tabloyu kullandığımız yer sondaj kuyuları. Sondaj kuyularında bütün deneyler için veri girişini tablo ile yapabiliyoruz. Önceden formla yapıyorduk. Örneğin bir S P T'de bir derinlikte veri girecekken ekle ya da düzenle deyip burada tek tek bu değerleri kutucuklara giriyorduk. Şimdi yanındaki e-tablo ile veri girişi, tablo ile veri girişi yap dediğimizde bu değerler bir tabloda yazılı bir şekilde geliyor. Buradan Excel'de girdiğimiz gibi iki, dört, beş diye e, vurduğumuzda, enterladığımızda e, hücreler arasında geçiş sayesinde hızlı bir veri girişi yapılabiliyor. E, diğer bir avantajı, e, örneğin bir veri raporundan yararlanalım. E, veri raporunda arazi deneylerinde S P T deneylerine geliyorum. E, şuradan S P T, S P T deneylerini kopyaladım. Kontrol C tuşuyla ya da sağ tuşla tıklayıp kopyala e, diyebiliyorum. E, tekrar programımıza gelelim. Bunun üzerine geldim. Kontrol V ya da paste'la buradaki değerleri atadım. Şu elli artıları düzeltiyorum. elli, elli diye. Şuradaki bir buçuk değerlerini tek tek girmek yerine deney aralığı bir buçuktu. Getirdim. C R değerlerini girebiliyoruz. Şimdilik böyle girelim. Ancak derinliğe göre programın hesaplamasını da diyebiliyoruz. Bundan sonraki değerlerin de aşağı kadar aynı olduğunu kabul edersek, eğer öyleyse şundan üçünü tuttum. Gördüğünüz gibi Excel'deki hücre işlemlerini burada yapıp hızlı bir veri girişi sağlanabiliyor. S P T verilerini kaydet tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi bu veriler buraya girilmiş oldu. Keza diğerlerinde de aynı veri girişleri var. Bunu şurada mesela bir özellik daha <clears throat> göstereyim. Şu üç şeyi kopyaladım. Kapatıyorum. Ee, araçlarda, başlat araçlarda bir e-tablo şeyimiz var. Şunu buraya kontrol V ile yapıştırdım. Şu N on beş, şurası N otuz, işte N kırk beşti. Bu işte S P T N değerlerinde biz şey yapmak istiyorsak, bir takım işlemler, ortalamalar yapmak istiyorsak eşittir dedim. Şu ve şunu topla dedim. Bu S P T N değerine e, tekabül etti. Sonra aşağı çekiyorum. Buradaki S P T N değerlerini buldu. Eşittir ortalama dersem yine aynı Excel'deki gibi işlem hücre içerisinde hücre toplama, çıkartma, ortalama gibi vesaire işlemler yapabiliyoruz. Şuradaki değerlerin ortalamasını aldı. Demek ki bu S K bir için E, S P T N değerlerin ortalaması buymuş. Yine keza diğer toplama, çıkartma, bölme işlemleri burada yapılabiliyor. E, bunu bir veri giriş aracı olarak da kullanabiliriz. E, diğer bir e, diğer bir özellik demeyeyim ama sizin için e, bir şey daha anlatmak istiyorum. Veri girişinde eğer tablomuz e, resim şeklindeyse ne yapacağız? E, orada veri girişini nasıl hızlandırabiliriz, tek tek girmeyelim diye. Orada Excel'i kullanabiliriz. Bir tüyo olarak veriyorum bunu. Yine veri raporunda burada örneğin e, jeofizik deneyindeki değerler resim şeklinde verilmiş. Şurada. E, şimdi bir ekran görüntüsü alıntısı aracı var Windows'un. Bunu başlat tuşuna ekran alıntısı aracı derseniz karşınıza çıkacak. Burada yeni diyorum. Şuradaki V P ve V S değerlerini e, ekran görüntüsünü seçtim. Şimdi e, program bunu panoya attı. İstersek kaydedip resim olarak kaydedebiliriz. Ama panoda olduğu için ek bir işlem yapmıyorum. İşte burada dosya e, veri sekmesine geliyoruz. Resimden diyorum. Dosyadan resim değil de panodan resmi seçtim, seçeceğim bu sefer. Çünkü panoya atatmıştım daha deminki ekran görüntüsünü. E, resmi kaydetseydik resimden de ya da istediğimiz resim seçip verileri alabiliriz. Evet, verileri aldı program. Verileri ekle diyorum. otuz öğenin elden geçirmesi lazım diyor. Veya böyle diyorsa bir takım rakamları tam doğru okumamış olabilir. Bu durumda şu değerleri oradaki e, resimdeki değerlerle karşılaştırmakta fayda var. Excel'e geliyorum. Burada jeofizik bilgilerinde bir tane M A S V'nin içerisine gireyim. E, şurada tablo veri girişi var. Tablo veri girişine basıyorum. E, ve şuradan şurayı seçip kontrol V ile bakın değerler geldi. Şunları da resimden alabilirim ya da tek tek e, girebilirim. E, V S formlarını forda, e, forma kaydet deyince de bu değerleri de almış oldum. E, bu e-tablo veri girişi bizim veri girişimizi çok hızlandırıyor. E, umarım faydasını görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkürler.